Engin, yardımına ihtiyacım var.
Gözünü seveyim şimdi bir şey sorma, yakarsın beni Esra'cığım. Ne olur bekleme yapma, devam et. Sofia tam bitirecek yoksa beni.
Peki, sonra konuşuruz.
Allah razı olsun.
Sofia. Engin. Gelin. Gel.
Geçin bakayım karşıma.
Baba, ben bu şahısla herhangi bir mekanda yan yana durmak istemiyorum.
Geç kız şuraya. Çok konuşma. Sen şimdi esnaftan benim kızı seviyor musun?
Ben mi? Yok amirim, ne sevmesi? <laughs> Ben kendisine tamamen arkadaşça duygular besleyerek belki bir miktar beğenme ve hoşlanma doğrultusunda yaklaşım gösterdim yani.
Kusura bakmayın. Ama ben daha fazla dayanamayacağım bu işkenceye. Bir taksiye binip eve gidiyorum ben. Evde görüşürüz.
Bekle Sofia.
Ya baba, beni bu eziyete bir kez daha maruz kalayım diye mi çağırdınız yine? Çocuk beni sevmiyormuş işte. Daha ne ısrar ediyorsunuz?
Ulan parlak kafa. Doğruyu söyle bana. Bak ne cevap verirsen ver, söz kızmayacağım.
Kızmayacaksınız.
Ulan kızmayacağım.
Yani ben şimdi size kızınıza onu ilk gördüğüm andan beri deliler gibi aşık olduğumu, Onu bu hayatın kendisinden bile daha çok sevdiğimi söyleyeceğim. Ve siz bana kızmayacaksınız.
Yine de bu kadar abartmadan alıştıra alıştıra söylersen daha iyi olur tabii.
Allah Allah.
Sen benimle kafam buluyorsun lan he? Çabuk söyle. Kızımı gerçekten seviyor musun, sevmiyor musun?
Hadi söyle.
Evet amirim. Ben kızınızı gerçekten çok seviyorum.
Kız, cadı. Sen parlak kafayı seviyor musun peki?
Hayır, sevmiyorum. Ben ona aşığım.
Tamam kız, abartma hemen olayı. Evet ya da hayır deme yeterli. Ulan şu hale bak ya. Koskoca organize şubeyi televizyondaki izdivaç programlarına çevirdiniz.
E şimdi bu ne demek oluyor baba yani?
Baban sizin sevgili olmanıza izin veriyor Sofia.
Annem doğru mu söylüyor baba?
Evet ama bir şartla. Her şey belli bir çizgi ve seviye içerisinde yaşınıza göre olacak. Olayı fazla abartmak yok. Tamam, tamam, tamam yeter tamam.
Ben seni çok seviyorum baba.
Surluk istemez yeter tamam.
Öpeyim amirim.
Ne yapıyorsun lan? Çakma mı oğlum? Ne yapıyorsun? Sanki kızımı verdim de. Söz kesmiş gibi gelip elimi öpüyorsun. Oldu olacak hafta sonu anam babanla gelin Sofya'yı da isteyin bari. Ne dedim ben? Herkes belli bir edep ve adap içerisinde olacak. Sofya'ya karşı bir yanlışını görürsem ikinizin de
Beynimizi kırarsın.
Beynimizi kırarsınız.
yumruğu da göreyim.
Beynimizi kırarsın.
Beynimizi kırarsınız.
Aferin. Maria, hadi al kızı da eve gidin siz. Daha fazla kafamızı dağıtmayın. Tonla işimiz gücümüz var burada.
Tamam. Akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Yavuz, sen gerçekten mükemmel bir adamsın. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ben de.
Ne oluyor lan orada?
Hiçbir şey olmuyor babacığım, biz vedalaşıyoruz burada.
Maria, bence hemen buradan gidin. Her an yaptığım şeyin bana ne kadar ters olduğunu fark edip hemen vazgeçebilirim.
Tamam, hadi gidelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben seni arayacağım.
Tamam, öptüm. Bay bay.
Görüşürüz.
Silah! Silah!